Selamun aleyküm YouTube'umun güzel ailesi, kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok çok şükür Rabbime iyiyiz. Yarın kız kardeşim bana gelecek. Küçük kız kardeşim. Küçük dediğime bakma, yani bize göre küçük. <laughs> Yeni doğum yaptı. 40'ı çıkacak. O da yarın bana oturmaya gelecek. Ben de şöyle salonumu temizleyeceğim. Çocukların odası düzgün ama süpürüp silmeyi düşünüyorum. En son mutfak temizliğiyle bırakmıştık. Bugün de salon, oturduğum oda, ara, tuvalet, banyo yıkanacak. Yapabilirsem, çekebilirsem yarınki menümden de yapacaklarımı size buradan çekmek istiyorum. Hazırlıklarımı önden biraz yapmak istediklerim var. Tabii yarın da yapacağım ama bugün yapabildiğim kadarını yapmaya çalışacağım. O şekilde şimdi Asel uyanmadan ben de yapabildiğim kadar temizlik. Markete gideceğim A101'e. Alacaklarım var. Onları tamamlayacağım. Bu şekilde. Şimdi bana kolay gelsin. Şöyle odayı biraz toparladım. Şimdi süpürüp ondan sonra sileceğim. Havalar da düzelmedi ki şu balkonumuzu kuralım. Düzgünce dursun. Ama maalesef. Şimdi güzelce burayı süpüreyim. Ondan sonra da sileyim. Şöyle süpürdüm. Yatak altlarına girmeyeceğim. Çünkü 2 gün önce girdiğim için, yani komple alttan üstten sildiğim için sadece bugün böyle ortayı sileceğim, süpüreceğim. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şimdi güzelce yerleri sileceğim.
Bu arada biliyorsunuz daha önce yüzey temizleyici olarak şu çam adını aklıma getiremedim şu an bir türlü. Çam ferahlığı vardı. Ama ben gene söylüyorum, tamamen bir lavantacıyım. Yani şu an inan o kadar güzel lavanta kokuyor ki anlatamam size. Ben lavanta kokusunu aşırı seviyorum. Şöyle burayı şimdi kurumaya bırakıyorum. Kurusun, ondan sonra yerleştireceğim. Bu arada size kullandığım yüzey temizleyici de göstereyim. Hemen getiriyorum. Evet. Mintax'ın şöyle Mintax'ın lavantalısını kullanıyorum. İnanın o kadar güzel kokuyor ki, bir de kalıcı. Yani uzun süre evin içinden gitmiyor. Bu şekilde. Evet, şöyle komple boşalttım. Şimdi yerini sileceğim hemen.
Evet, şöyle çocukların odasını yerleştirdim. Halısını serdim. Şöyle salonumu da bitirdim. Salonu da yerleştirdim. Şimdi oturma odasına geçiyorum. Oturma odasının şekli bu şekilde dağınık. Asel sabah oynadı. Oyuncakları dağıttı. Şimdi burayı da komple kaldırıp halısını falan silip tekrar yerine koymayı düşünüyorum. İlk önce oyuncaklardan başlayalım. Şimdi güzelce süpürüp silelim. Halımı şöyle silkeledim, oraya kaldırdım. İlk önce şöyle ortalığı süpürdüm. Ayağıma tozlar batıyor. Şimdi kanepelerin altını çekip yapacağım. Çok rahatsız etti çünkü beni. Her çocuklu ev gibi tabii bizim de kanepelerimiz altından oyuncak çıkmasa olmaz, değil mi?
Güzelce bu kanepemin arkasını süpürdüm. Şimdi sileyim. Kanepemi yerine yerleştireyim. Ondan sonra diğer kanepemi temizleyeceğim. Evet, şimdi kanepemi yerine yerleştireyim. Diğer kanepemin arkasını temizleyeceğim. Size de şöyle göstereyim. Ben şimdi bu kanepemin arkasını temizledim. Şimdi bunu biraz böyle çektim. Maalesef oraya yapacak bir şey yok. Girdiği kadar temizleyeceğim. Şu şekilde göstereyim. Makinemin ucunu takıp hemen geliyorum. Şimdi kanepemi yerine yerleştirip TV ünitemin altını sileceğim. Onun da arkasından çıkan bu şekilde.
Şimdi güzelce arkasını silip yerine yerleştirip ortayı da silip burayı tamamlamak. Şimdi ortayı sileceğim. Şimdi bura kuruyana kadar ben arayı silip süpüreceğim. Ondan sonra halısını sereceğim buranın. Ben şöyle arayı süpürdüm. Halılarını da kaldırdım. Şimdi birlikte silelim. Evet, aramda bu şekilde süpürdüm. Ayna gibi oldu. <laughs> İnsan temizliği yaparken bu kadar sevinir herhalde, inanın. Böyle sabahtan beri çok hastayım. Çok başım dönüyor. Ama şu temizliği yapınca ki içimin rahatlığını tahmin bile edemezsiniz. Şöyle. Şimdi halılarını yerleştireceğim. Ondan sonra mutfağa geçeceğim. Oturduğum odanın halısını serdim. Yerleri kurudu. Şöyle hemen iki solukta TV ünitesinin tozunu da aldım. Size burayı çekmedim.
Arayı da hallettim. Bu şekilde. Şimdi sıra mutfakta. Evet, şimdi mutfakta ben masayı, sandalyeyi komple aldım. Araya taşıdım. Gördüğünüz gibi. Bunlar buzdolabına yerleştirdik. Şurada biraz bulaşığım var. Onu makineye koyacağım. Ocağımın üstünde sütüm var. Onu kaynattım. Tenceresini yıkayacağım. Az tencerede yoğurdum var. Onu küçük bir tencereye alıp yoğurt mayalayacağım. Ama ilk önce şurayı kaldırmam gerekiyor. Siz görmüyorsunuz ama şurada kahvaltılıklar var. Onu ben bir kaldırayım. Ondan sonra süpürüp sileceğim. Şunları ben bir dolaba kaldırayım. Bu arada aklıma şey geldi. Böyle soru cevap videosu da çekebiliriz. Değişik istediğiniz şekilde videolar varsa. O şekilde de çekebiliriz. Hani şöyle yaparsan daha güzel olur. Döndü. Hani biz böyle de memnunuz ya da bu şekilde git, devam et diyebilirsiniz. O şekilde de videolar çekebilirim yani. Şunları da kaldırayım şurada. Şurayı da hemen makineye yerleştireyim. Ondan sonra yerine silip süpüreceğim. Hemen şu bulaşıkları makineye yerleştireyim.
Önceden temizlik yaparken müzik ekliyordum, Allah var, ama şu an pek eklemiyorum. Çünkü doğal sesle yapmayı daha çok seviyorum. O kapların, kacakların şıkırtıları falan. Yumurta kokusuna çamaşır suyu candır. Başka da bir şey demiyorum. O yüzden tezgahın üstünü komple bir çamaşır suyundan sileceğim. Çünkü sevmiyorum bu kadar yoğun yumurta kokusunu tezgah üzerinde. Midem lafta. Şöyle. Mutfak temizliğini yeni yaptığım için pek o kadar şey yapmayacağım. Evet, şu an her taraf mis gibi çamaşır suyu kokuyor. Sanırım biraz da lavabonun içini istiyor.
Şu lavabo içini çamaşır suyuyla temizleyince acayip seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Hafif sarıysa böyle biraz parlıyor ya, yeni alınmış gibi. Evet. Şu an tezgahın üstü şöyle mis gibi oldu. Telefonum yan devrildi. Benim gibi tezgahı silip silip bir daha silen var mı? Şey olmadı, bir daha fenaymış. Evet, tezgahın üstünü hallettik. Halletmişken, aklıma gelmişken bir de su içmek istiyorum. Ciğerlerim yanmış. Şöyle şimdi tezgahın üstünü gördüğünüz üzere bitirdim. Şimdi yerlerimi süpürüp ondan sonra sileceğim. Masa sandalyeyi bilerek çıkardım ki elimin altından hemen kolay olsun. Güzelce halımı süpürdüm, kaldırdım. Şimdi tabii ki de ne zamanı? Güzelce yerleri silme zamanı, ilk dolapların altı.
Evet, mutfağımı sildim, halısını yerleştirdim. Şöyle derledim, topladım. Şimdi tuvaletimi yıkayacağım. Şimdi lavabomu temizleyeceğim. Tabii ki mavi asperoz. Ayna içinde cam sili kullanacağım. Yer içinde cifi kullanacağım. İlk önce aynadan, lavabodan, ondan sonra yeri temizleyelim. Aynayı sildim. Şimdi lavaboyu temizleyeceğim.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz Keremciğim. Asel uyandı. Onun altını falan değiştirdim. Ve o oturuyor. Biraz kendine gelsin. Karnını doyuracağım. O sırada hemen dedim lavaboyu yıkayayım, halledeyim. Lavabo aradan çıksın. Evet. Şimdi güzelce durulayacağım. Şimdi güzelce lavabomu kurulayacağım. Efendim Asel. Ondan sonra yerlerimi de yıkayıp lavabomu da temizlemiş olacağım. Evet, bakın pırıl pırıl oldu. Şimdi lavabonun işi bitti ve biz yerleri temizleyeceğiz hep birlikte. Şöyle biraz cilt krem.
Evet, lavabomu da tertemiz ettim bu şekilde. Şöyle ışığı kapatalım ve veda edelim. Temizliğimiz burada bitmiş durumda. Kanalımıza abone olur, bizi yorumlarınızla desteklerseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça